Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ananı sikerim seni, ne yapıyorsun oğlum?
Adam ol lan.
Lan kes. Altı tatırı turaya oynayacağız. Bir dakika ya.
Evet, çok güzel bir oyun.
Lan dur. Heh. Gel. Umarım iyi oynarsın. Sinirlenmek istemiyorum bugün. Orospu çocuğu. <laughs> Oğlum bilerek yapıyorsun değil mi? Ya ananı sikeyim senin ya.
Senin yüzünden de... Dur.
Lan dur. Lan ana...
Uy.
Bak adam akıllı oyna, adam akıllı oyna. Bitirek şu oyunu hemen hadi.
Tamam tamam. Hızlıca ciddi. Gel.
Gel. Ama bak bilerek düşmeye çalışıyorsun sen, amını sikerim bak. Lan oğlum yapma yapma, adam akıllı oyna.
Ne gel.
Senin klavye sesini sikeyim ya.
Dur. Kıskanma kanka. Ayağım düştü.
Senin o düşen ayaklarını sikeyim o zaman. Lan oğlum cidden yapma da harbi bitirek şu oyunu. Harbi diyorum bak, video dışı dediğim farz et şunu. Bitirek hemen. Adam akıllı oyna, ciddiyim.
Tamam.
Hay ana.
Tamam gel. Oha.
Komik mi? Oh. <laughs> Oh.
Oğlum düzgün oyna şu oyunu ya. Senin yüzünden düşüyorum. Yine yine her zaman o.
Lan ananı sikeyim.
Herobrine.
Oğlum çok yetenekliyiz.
Gerçi. Harbi. Talent.
Ananı sikeyim, ne yapıyorsun orospu çocuğu? İttirdin ya.
Kötü oynuyorsun.
Lan ittirme ittirme.
Ben bir şey yapmadım.
Ya. Lan daha iki dakika oldu, iki dakika ya. Hadi hadi. Lan tutsana oğlum, tutsana, ne izliyorsun? Hadi hadi. Oh geldim.
Abi biz fena oynuyoruz bu oyunu.
Gel gel buradan. Var mısın amına koyayım?
Oradan mı?
Burada ben ne yapacağız bilmiyorum ben.
Ben ne bilmem ki.
Ne, ne yapacağız burada ben bilmiyorum.
Ha görmüştüm ben bunu bak. Sen zıplayacaksın zıpla.
Yarram sen bak zıpla dediğimde zıpla.
Niye olmadı? Tamam.
Zıpla. Abi ben çok iyiyim. Ben çok iyiyim. Zıpla.
Kanka.
Bir daha zıpla yapayım.
Uf.
Çok çok iyiyim ya.
Gel.
Bu oyun içinde olmuşum bak görüyor musunuz? Lan ittirme ittirme.
Çok kötü oynuyorum oğlum. Kanka. Diğer taraftan gideceğiz amına koyayım. Aptal. Şöyle gelecek.
Ya mal.
Gözümü aradı ya. Bu ne ya? Gece gece uğraştığımız şeylere bak. Saat gece dört ya. Gece dört.
Harbi.
Atla atla.
Oğlum sen çağırmadın mı mal mısın?
Kanka.
Lan bir yerinde dur yerinde dur.
Yerinde dur. O seni bulur ya.
Ananı sikeyim.
Tam dur dur. Buradan çıkarsın.
Aşağı atla bence. Ben benim ananı sikeyim. Aşağı atla aşağı atla.
Amına koyayım.
Gelemem ben oraya.
Dur dur geliriz. O kadar geldik.
Aşağı oğlum ananı s-
Dur.
Kanka.
Fena bir yere. Bana bir şey oldu. Delik. Bana bir şey oldu.
<laughs> Ya göz. Sıkıştım ben sıkıştım.
Delik. Ben de sıkıştım.
Ya. İptal et iptal et.
Nasıl iptal edeceğim ya?
Bu ne oğlum?
Reset çek ya.
Ne oluyor?
Reset çek reset.
Tam düzeldim ben.
Ben reset çektim.
Orası neresi?
Reset çek reset re,
Oğlum ben neredeyim?
delik. Reset.
Efendim göt. Arkandayım.
Neredesin amına koyayım?
Base'deyim bro.
Gel.
Gelmiyorum sen geleceksin oğlum. Köpeğin miyim amına koyayım?
Ben köpeğim miyim yarram? Sen geleceksin. Gelmem mi? İnatçıyım ben.
Oh. Güzel göt ne haber?
Oh.
Kız görünce yere çarptı gördün mü? Ya gel gel. Ya orospu çocuğu bitirek hemen gel gel.
Aşkım. Nasılsın?
You've got mail.
Bu ne oğlum?
Kafam kanıyor.
Niye?
Kaşıdım. Ya amına koyayım. Soyuluyor, kafam soyuluyor lan. Öleceğim.
Ne diyorum, bir kes sesini ya.
Öleceğim öleceğim.
Lan hızlı hızlı.
Ya of gel. Bak.
Gel speedrun speedrun. Oy.
Gel.
Ananı sikeyim.
Nereye gittin?
Sıkıcı. <laughs> Sıkıştı başım. Bir tık aşağı insene. Kanka arkamdasın hadi, arkamdasın hadi. Hızlı ol.
Ah.
Ananı s- Lan çekilin orospu çocukları. Yol açın.
Ya siktir.
Yol aç. Ya.
Dur dur geleceğim.
Ya düşme artık. Allah aşkına artık düşme ya.
İzle.
Ben götürüyorum seni.
Oy. Çok iyisin.
Oğlum oha.
Abi.
Ay ben çok iyiyim ben. Ben cidden çok iyiyim. Yalasana biraz gel.
Aya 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 aya.
Oh.
Gel gel. Geç en sona.
Bak zıpla elinde zıpla. Zıpla. Ananı sikeyim.
Kanka. Ya.
Zıpla. Gel zıpla zıpla.
Aman. Gel oradan değil. Kaç kere anlatacağım sana canım.
Canını sikerim senin, gay misin orospu çocuğu? Adam akıllı konuş benimle. Lan ittirme!
Orospu çocuğu istemiyorum. Gel şuraya aşkım.
Ya yok vallahi çıkacağım, cidden çıktım.
Se, se. Gel şuraya.
Lan oğlum G G konuşmasana benimle.
Ay sevilmez miyim ya ben? Sen demiyorum. Aptal amına koyayım ya.
Dur bekle, sıra sıra bir dur bir dur.
Uf, oynayacağım oyunu sikeyim.
Oğlum sen laftan ana... Yok oynamıyorum ben.
Kanka.
Ya harbiden oynamıyorum ben şu an.
Gel gel yüz metre geçecek gel.
Yok abi ben niye bu oyuna seninle girdim ki? Niye niye niye? Lan oğlum buradan nasıl devrilebiliyorsun orospunun çocuğu? Buradan nasıl düşebiliyorsun?
Meslek sırrı. Gel sen. Ya orospu çocuğu ittirme ittirme. Uf, oynayacağın oyunu sikeyim senin ya.
Konuşma konuşma da oyna hadi.
Hay amına koyayım ya.
Sen nasıl düştün?
Lan sal sal. Lan anan sıkıştım. Anasını siktiğim. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Ya.
Kanka.
Gel şuraya.
Ya amına kodum.
Bir daha beni ittirirsen oyundan çıkacağım. Ananı da sikeceğim, öyle çıkacağım. Tamam mı? Tamam mı?
Ben seni <laughs> ben seni ittirmiyorum.
Söyle. Tamam mı? Lan <laughs> Lan orospunun çocuğu.
Yer var burada amına kodum sana. Hadi düzgün bak try gel. Şurada. Sağdaki ezikleri görüyor musun ya? Of.
Lan anasını siktiklerim, çekilsenize.
Girin gitmeyin ya. Ya.
Bak hemen gitme, bak sıra sıra atlayalım ki hem.
Bilerek yapmadım. Dur dur geldim. Dur dur dur. Dur dur dur. Hadi. Hadi aşkım. Yaptık ki.
Lan oğlum adam akıllı oyna, bak aşırı ciddiyim, adam akıllı oyna. Al. Lan ana.
Başladık. Gel gel şuraya.
Adam akıllı oyna şunu, adam akıllı oyna da bitirelim, adam akıllı oyna. Ad
<laughs> Gel gel. Hadi ciddi hadi. Cidden ciddi.
Lan Sünger Bob ananı sikerim senin, bak önüme geçme.
Kızma.
Lan sik.
Şuraya gel şuna git.
Yok yok gel. Düşüreceğim ben bunları, gel gel.
Dur.
Düşür düşür.
Dur dur. Geliyorum.
Kanka düşme artık artık.
Geliyorum.
Ananı.
Öldüm ben.
You've got mail.
Gel gel son. Gel.
Harbiden son bu arada. Nereye gidiyorsak gideceğiz artık. Son cidden bu son. Adam akıllı oynamıyorsun çünkü.
Bak bak.
Lan ananı.
Bak yavaş tane tane bak gel. Bekle. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel.
Tamam ay.
Gel. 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 Bak bu kadar basit abi oyun. Gördün?
Senin gibi eziklerle oynanmıyor ama. Gel. Gel.
Benim gibi eziklerle oynamıyor. Oyna hadi. Hadi oyna. Bekliyorum şimdi. Oyna.
Gel. Ben atlarım aşağı.
Oyna kanka, oynamanı bekliyorum.
Gel.
Yok geçirmeyeceğim ki ben bunları. Önlerinde duracağım.
Gel.
Zıpla. Abi biz çok iyiyiz ya.
Allah.
Bu oyun için doğmuşuz. Bak burada tane tane atlayacağız gel.
Bunlar kim ya? Bunlar kim köpek?
Bak ben atlıyorum. Gel. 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 Çabuk gel ama. Oğlum adamlar uçtu gördün mü?
O. Gördüm.
Bekle. Atla sen.
Atla. Mal sağdan gideceksin.
Atla.
Bu. Gel.
Bak basit abi bu yani.
Gel. Gel.
Ben senin o cırtlak sesini <laughs> sikerim bak, gel gel deme.
Gel. Gel.
Sinir oldum ya.
Bak gidiyorduk. Nereye gidiyoruz buradan?
Buradan buradan gel.
Ha gördüm.
Ya geleceğim mi artık?
Tamam. Hadi tamam.
Oh.
Gidiyorduk.
Gel.
Bir şey gözükmüyor ki.
Gel. Gel.
O cırtlak sesini sikerim. Gel gel deme.
Gel.
Bak düşüyordum.
Gel. Gel. Gel.
Geldim.
Gel. Gel. Oh. Hadi. Az kaldı hadi. Hadi.
Bak zıplama var.
Bitireceğiz oyunu hadi bitireceğiz.
Hadi.
Hadi az kaldı az kaldı hadi. Bitti neredeyse.
Çok az kaldı. Bitti. Bak zıplama mı var burada?
Abi.
Bitti.
Oh.
Oğlum devamı da mı var?
Basit de. Ha bitmedi mi?
Kanka.
Yok, çıkıyorum ben oyundan.
Kanka bu ne ya?
Arkadaşlar. Sonraki bölümde bu oyunu bitireceğiz büyük ihtimal. iki yüz metrede bitiyordur diye düşünüyorum. Değil mi? Bitiyordur herhalde.
Bitiyordur ya.
Göt.
Delik.
Sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.
Reklam. He, reklam reklam. Reklam reklam.
Ananızı sikeyim.